Ve M K Yapım'dan Gazeteciler Konuşuyor programından tekrar karşınızdayız. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Cumhuriyetimizin yüz ikinci kuruluş yıl dönümünü hep beraber coşku içinde kutladık. Sabah törenler vardı. Arkadaşlarımız da sizler için e, kamuoyunun nabzını tutma adına sokak röportajlarıyla duygu ve düşünceleri, coşkuyu sizlerle paylaşma adına güzel adımlar attık. Kanalımızdan bunları izleyebilirsiniz. Şöyle baktık biz İbrahim abiyle çok fazla gündem maddemiz yok dedik ama bir saydık saydık inanılmaz maddemiz varmış. Bozdağ Kayak Merkezi ve teleferikte yine sıkıntılar var malum. Son e, AK Parti'nin bir açıklama gelmişti. Ilımlı bir adım olarak nitelendirildi. En azından Büyükşehir Belediyesi tekrar tahsis edilmesi adına. Bunu değerlendireceğiz kayak, kayak merkezinden sonra teleferik dediğimiz gibi. Ulaşım, yani ulaşabiliyoruz mu, ulaşamıyoruz mu? Bu konuda ciddi endişelerimiz ve sıkıntılarımız var. Yani otobüs saatlerinden tutun. Geçen Bülent Başkan'a ben e, güzel bir ifade kullanmıştım. Basın toplantısında konuştuk ama yani bazı şeylerin düzelmesi lazım ki yapa yapa düzelecek ama yapa yapa giderken de bazen ciddi anlamda eksiklikler çıkabiliyor. Ve İbrahim abi bir yıldır, bir buçuk yıldır bağırıyor cep otoparkları. Yine sıkıntı, yine sıkıntı, yine sıkıntı. Bu arada geçen programda takdir ettik. Yine takdir edelim. yirmi dokuz Ekim e, kutlamaları çerçevesinde Büyükşehir Belediyesi Çınar'da yerel sanatçılar mı diyelim, yani kendini göstermek isteyen genç yeteneklere ikinci kez imkan sunuyor. O yüzden kutluyoruz. İlk çağrıyı biz yapmıştık. Yerel sanatçılara destek verin demiştik. Bu anlamda ben teşekkür ederim. Abi yirmi dokuz Ekim'den başlayalım istersen. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yüz ikinci yıl dönümü. Ee, hani çocukluğumuzdan itibaren kutlayıp da böyle iftihar ediyoruz falan der, dediğimiz bir şekilde. Dini bayramların yanında resmi bayramlarımızın da olması, milletimizin, çocuklarımızın hiç olmazsa biraz olsun tarihi duygularıyla, tarihi geçmişi bilmeleri açısından da önemli günlerden bir gün bugün. Ve, e, ne yazık ki engelleme demeyelim de son zamanlarda biraz önemi, e, geri plana atılıyormuş gibi olsa da Türk milleti geçmişte acılarla, sıkıntılarla, e, yetim çocuklarının, çocuklarını yetim bırakan insanların cephede ve cephe gerisinde yaptıkları savaşlarla bugünkü Türkiye'nin temellerini attıkları bu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı gerçekten bizler için, bizden sonra gelecek olan gelecek nesiller için, çocuklarımız için çok önemli. Bu vesileyle ben tüm Türk milletinin ve Denizli halkının yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramlarını kutluyorum. Aslında Cumhuriyet Bayramı ile ilgili başlı başına bir program yapılabilir ama ne yazık ki biz, e, sınırlı ve kısıtlı imkanlarla ancak işte kutlayabiliyoruz.
Kesinlikle.
Ben o açıdan, e, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin e, hiç olmazsa konser, hiç olmazsa çalıştay, konferans gibi bir takım olaylarla Denizli halkının önünde e, bu etkinliklere yer vermesi gerçekten e, Nuri Çavuşoğlu'na teşekkür ediyorum. Osman Zolan döneminde de kutlanıyordu bunlar. Çok güzel e, şeyler de yapılıyordu. Hiç olmazsa Denizli halkına e, bu verdikleri bayram sebebiyle verdikleri önemden dolayı da Nuri Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Geçen sefer e, mahalli sanatçılar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda veya diğer yirmi üç Nisan'da her neyse işte e, milli bayramlarımızdaki bu yapılmış olan etkinliklere yerel sanatçılarımızın katılması, onların da duyurulması açısından çok güzel bir duyuru yapmıştık. Sağ olsun bu bayramda yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Çavuşoğlu e, gerek bizim e, dile getirmemiz, gerekse çevresindeki insanların etkisiyle bu sene e, yerel sanatçılar çıkarıyor. Çok güzel e, bir şey bu. Çünkü e, Denizli'yle ilgili o kadar güzel şarkıları var ki bu mahalli sanatçılarımızın, e, bunların dile getirilmesi ve Denizli'mizin e, tanıtılması açısından önemli olarak görüyorum.
Evet.
İnşallah bozulmadan bu etkinlikler diğer milli bayramlarımızda da devam eder.
Evet, Bozdağ AK Parti e, İl Başkanı Muhammed Subaşıoğlu bir açıklama yaptı. E, Nihat Bey önderliğinde Turizm Bakanlığı ile görüşmelerimiz gerçekleşti. E, yani Büyükşehir tahsis konusunda bir nevi ön açtılar. Hani ben bunu bir siyasi bir manevra olarak algılıyorum abi. Sen nasıl algılarsın bilmiyorum. Yani bırak işte laf üretmeyi, biz senin önünü açıyoruz. Biz sana gereken şartları oluşturuyoruz. Bu saatten sonra bu işi yapamazsan ihale sende kalır tarzında bir yaklaşım gibi geldi bana. Ne dersin bilmiyorum.
Ben bu olayı biraz siyasi olarak değerlendiriyorum. Aslında Osman Zolan'ın e, Osman Zolan döneminde orada o müştemilatının yapılmasıyla Nuri Çavuşoğlu'nun e, alt tarafı on bin liralık e, baraka dediği yerin bunun e, altı ay gibi bir süre verilmiş ama araya seçimler girdiği için bu e, o sürenin belirli bir kısmı e, Nuri Çavuşoğlu dönemine e, aksatmıyor ve Nuri Çavuşoğlu da galiba üstüne fazla düşmediği için, yani bir küçük bir baraka için bunu bizden almazlar ya da şey olmaz gibi düşünmüş herhalde. Ee, bir de e, belediye yeni belediye yeni seçildiği için belediyede yeni işleyiş çarkını tam manasıyla elde edemediği için böyle bir polemik olmuştu.
Öğrenecek.
Bazen siyasi partilerin arasında her ne kadar kemikleşmiş bir kavga olsa da Muhammed Subaşıoğlu'nun yapmış olduğu bu şeyi ben bir nevi Deniz, yani Büyükşehir Belediyesi'nin kazanması açısından değil de Denizlilerin kazanması açısından bir kazanç olarak görüyorum.
Ben de son derece önemli görüyorum.
Ee, bence Nuri Çavuşoğlu bu kaygıya, <clears throat> e, daha doğrusu bu öneriye e, bazı polemikleri e, geri planda atarak, geri plana şey yaparak e, kabul etmesi lazım. Çünkü gerçekten Denizli'nin yararına olduğu dönem içerisinde siyasetin arasındaki kavgalar geri plana itilmesi lazım. Çünkü neden? E, işleyişte bir devamlılık olduğuna göre, Nuri Çavuşoğlu da şu anda bu işleyişin başında olduğuna göre, geri planda AK Parti'nin düşündüğü ya da AK Parti'nin dediği konum içerisinde ben olsaydım kabul ederdim. Çünkü bu olayda Denizli'nin kazanması var, Denizlilerin kazanması var ve bir turizm merkezinin e, artık e, geleneksel bir hale, diğer Erzurum'daki Palandöken gibi buranın da ön plana çıkarılması lazım.
Tabii.
E, bakalım Sayın Başkan e, ne diyecek, nasıl bir tepki gösterecek, onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bana göre bir takım siyasi polemikleri kenara bırakarak bunun üzerine eğilmesinde önem var olarak düşünüyorum.
Bir, birinci madde horoz dövüşünü bir köşeye koymak lazım artık. Yani Sayın Çavuşoğlu, Sayın Zeybekçi, işte Subaşıoğlu da, Sayın Başkan da zaman zaman bu işin içerisine giriyor.
Evet, evet.
Ki diğerleri de e, fırsat <laughs> kolluyorlar bu işten. Yani bu horoz dövüşünü bir kenara, bir kenara bırakıp <clears throat> Denizli'nin menfaatine olacak olan bütün çalışmalarda artık kol kola girmenin vakti geldi.
Evet.
Yani bir şeyler olsun. Bizim derdimiz o. Çünkü kaybedersek beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl. Herkes diyor ya Türkiye yirmi yıl geriye gitti, eti tuttu. Nitekim biz kaybediyoruz. Başka birisi kaybetmiyor. Ki aynı sıkıntı, aynı sıkıntı demeyelim ama benzer bir durum teleferikte de var. Bir buçuk yıl oldu.
Evet.
Hala faaliyet yok.
Hı hı.
En son Sayın Çavuşoğlu yanlış hatırlamıyorsam e, halatlar geldi demişti. Halatları ilk bağlayan firmaya bağlatacağız. Onlar da çok yoğun oldukları için bu zamana kadar bekledik demiş. Yani şimdi iki tane değer var. Şöyle baktığın zaman Bozdağ Kayak Merkezi, teleferik, Denizli'yi anlatan, tanıtan.
Her ikisi de atıl durumda. Evet, yani her ikisi de atıl durumda. Yani ben orada bunu e, Nuri Çavuşoğlu'nun işgüzarlığı ya da üzerine düşmemesi olarak değerlendirmiyorum bunu. Gerçekten Denizli'nin zaten son zamanlarında e, özellikle kış aylarında kayak merkezi bir, bir de teleferik çok önemli. Yani insanlarımız e, özellikle orada yaylaya, kışın yaylaya gitmesini, o manzara şeysini görmeleri bakımından, yayla hayatının kış e, şartlarını görmeleri bakımından da çok önemliydi.
Orası e, benim bildiğim kadarıyla cumartesi pazar dahil olmak üzere yedi gün yirmi dört saat çalışıyordu. Yani çok güzeldi. Bizim e, Denizli halkının nefes aldıkları merkezlerden birisiydi. Bence Nuri Çavuşoğlu bu son e, gelişmelerden sonra, siyasileri bir kenara bırakıyorum. E, gelişmelerden sonra e, kayak merkezinde ve burada olumlu e, bir adım atacağına inanıyorum. Çünkü hani e, Denizli'nin nefes alacak çok fazla yeri yok.
Yok.
Olmadığı için e, bu tip yerleri sonradan geri yapılmış bile olsa bu tip yerleri artık Denizli'ye mal olmuş olan yerlerin üzerinde siyaset yapılmadan işler yapılması lazım. Yoksa e, yani şu derken bu derken kaybeden Denizli oluyor, Denizliler oluyor. Yani adam gelmiş, turizm e, firması getirmiş. Demişler ki bir kayak, bir teleferiğe binelim, işte bir yaylayı görelim demişler. Ya da kışın o şeysine ya bir kayak merkezine gidelim demişler. Oraya kadar tur otobüsü gitmiş, misal veriyorum. Ama hiçbir etkinlik yok. Bu tarafa gelmişler, kayak merkezinde teleferik çalışmıyor. Ee, Denizli'nin e, başındaki insanlar bu kadar mı aciz konuma diye hem kendileri açısından hem deniz halkından, ses açısından iyi değil.
Tabii canım.
Bir de şöyle bir şey, uzun süre buralar şey olursa, yani atıl konumda olursa turizmciler bunu şeyden çıkarırlar, listeden çıkarırlar ve ondan sonra da unutulur gider.
Liseden.
Buna meydan verilmemesi lazım gibime geliyor.
Ya burada tabii <clears throat> Sayın Çavuşoğlu'nun istemiyoruz ya da yapmıyoruz, etmiyoruz deme lüksü ve şansı artık kalmadı.
Yok yok, evet.
Çünkü ikinci yıla yaklaştık. Zaman çok çabuk daralıyor.
Evet.
Yani bunlar ileride mutlaka bulgur pilavı mıydı gibi ısıtılıp ısıtılıp insanın önüne gelir.
Evet.